Bir olay yaşadığım zaman o olayın hemen üstüne şarkı yazabilirim. Çok eğlendiğimiz bir olayın üstüne şarkı yazabilirim. Aramızda mesela konuştuğumuz bir kelime, ben mesela çok tutuldum o kelimeye atıyorum. Sizin bir kelimeniz var mesela kendi arkadaşlarınızla. Ben o kelimeyi çok mu sevdim? Yüzde yüz o kelime bana öyle bir kafamı açıyor ki benim. Takır takır başlıyor şarkı, kendini yazdırmaya başlıyor. Benim beynimde öyle oluyor.
Helal olsun. Bir şey soracağım.
Sevmeyi denemedim bir saat sürmedi.
Daha az.
Maksimum yarım saat sürdü. Maksimum. En fazla yarım saat sürdü. Hatta belki inanmazsın, sevmeyi denemediğinin verse tarafı freestyle olabilir.
Sen ne yaşa?
Çünkü o sana baktığımda zaman kısa sürer diğeri var ya. Orada ben orayı yazdım. O uyardım tarafı yazmamıştım orayı ben. Söylerken beynim dedi ki bunu yap. Başladım, uyardım. Seni çok uyardım. Of, uyardım. Ha, o kafiyeden devam ediyor aslında.